Adım ile ilgili ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Yeryüzündeki helal ve temiz nimetlerden yiyin. Şeytanın adımları ardınca gitmeyin. Çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır. Bakara yüz altmış sekiz. Ey iman edenler! Hep birlikte ve bütün varlığınızla İslam'ın barış ve huzur iklimine girin. Şeytanın adımları ardınca gitmeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır. Bakara iki yüz sekiz. Savaşmak üzere Calut ve ordusuyla karşı karşıya geldikleri zamanda şöyle yalvardılar. Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlamlaştır ve kafirler güruhuna karşı bize yardım et. Bakara iki yüz elli. Ey iman edenler! Allah yolunda cihad için sefere çıktığınız zaman iyice araştırın. Dikkatli olun da size selam verene, dünya hayatının geçici menfaatlerini arzulayarak, sen mümin değilsin deyip onu öldürmeye kalkmayın. Unutmayın ki Allah katında pek çok ganimetler vardır. Daha önceleri siz de onlar gibiydiniz. Allah size iman nimetini lütfetti. O halde iyice araştırın da bir yanlışlık yapmayın. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Nisa doksan dört. Yeryüzünde sefere çıktığınız zaman kafirlerin size bir fenalık yapmasından korkarsanız, namazı kısaltmanızda üzerinize bir günah yoktur. Şüphesiz kafirler sizin apaçık düşmanınızdır. Nisa yüz bir. Gerek yük taşımaya elverişli olan, gerek derisinden yününden, tüyünden sergi yapıp kullandığınız ve etinden sütünden faydalandığınız evcil hayvanları yaratıp emrinize veren de Allah'tır. Allah'ın size ihsan ettiği rızıklardan yiyin ve şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. En'am yüz kırk iki. Ey iman edenler! Şeytanın adımlarına uymayın. Kim şeytanın adımlarına uyarsa bilin ki o ısrarla hayasızlığı, çirkin ve kötü işleri yapmayı emreder. Eğer üzerinizde Allah'ın lütfu ve merhameti olmasaydı, sizden hiç kimse ebediyen temize çıkamazdı. Ancak Allah dilediği kullarını temize çıkarır. Allah her şeyi hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Nur yirmi bir.